Fahrettin hoş geldin. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Fahrettin, dokuz senedir dövme yapıyorum. Black and Grey sanatçısıyım. Daha fazla işte dark realism çalışıyorum.
Tamam. Bugün burada dört ürünün kutu açılımını yapacağız.
Evet.
Seni en çok heyecanlandıran ürün kategorisi nedir?
Ee, aslında boyalar olabilir. Tabii makinelere de çok büyük ilgim var ama üretilen boyaların deri üzerinde bıraktığı etki hepsinin farklı olduğu için onları denemek beni daha çok heyecanlandırıyor açıkçası. Bugün zaten onlardan da bahsedeceğiz. Ee, bugün aslında ilk tanıtmaya başlayacağım şey. Yanımızda F K Irons, e, Flux Max var. Şöyle bir kutusu var. Şık bir kutu bence. İçerisinden e, başlığıyla birlikte bir makine ve ikinci başlıkla birlikte geliyor. Kutunun içerisinde de e, şarj için bir adaptörümüz var. Aynı zamanda Type C girişiyle buradan şarj edebiliyorsunuz.
Yeni başlayanlar için uygun bir makine mi?
Ee, yeni başlayanlar için uygun olmayabilir çünkü Flux Max'in şöyle bir özelliği var. Ee, süspansiyon sistemi ne kadar iyi olsa da e, güçlü vuruşlara sahip bir makine. E, Blackwork'te, renk, renkli realizmde, siyah beyazda, dolumlarda vesaire çok iyi tabii ki. E, ama yeni başlayanların makineye alışması biraz daha uzun sürebilir. Belki yeni başlayanlar biraz daha e, yumuşak makinelerle başlayabilirler. Bunu önerebilirim. Biraz daha üst seviye kalıyor bence Flux Max. E, tabii ki yeter, yeteri kadar antrenmanla, yeteri kadar e, mesaiyle bu makineye de alışabilirler. Aslında alışması zor bir makine değil. Sadece e, güçlü vuruşlara sahip olduğu için e, deri sağlığına özen gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum bu konuda. E, Flux Max aynı zamanda sanatçının tarzını da öğrenebilen bir makine. E, Flux Max'in ekranına baktığınızda bir güç göstergesi göreceksiniz. Aynı zamanda voltajınızı buradan ayarlayabilirsiniz. üç farklı stroke seçeneğiyle geliyor aynı zamanda. üç iki, dört dört ve dört buçuk olarak. Her tarza uygun çalışılabilir bir makine. Tarzını da, sanatçının tarzını da kullandığı tekniğin tarzını da öğrenebilen bir makine aynı zamanda. Süspansiyon sistemi ve güçlü vuruşlarıyla çok rahat bir dövme seansı sunan bir makine. Bunun için bence en başarılı noktası bu. Mesela yeni başlayanlar için Flux Max alınabilir mi diye konuşmuştuk. Yani yeni başlayanlara yardımcı olabilecek şöyle bir özelliği var. Deriye iğneyi ne kadar sokarsanız sokun, kendisi içerisindeki çalışma mekaniğiyle deriye soktuğunuzda kendini süspanse edip iğneyi geriye çekecektir. Onun için deri yaralanmadan daha rahat bir dövme seansı geçirebilirsiniz. Bu özelliği de bence çok başarılı. Bluetooth bağlantısıyla Dark Lab uygulamasından bütün ayarlamalarını ve güncellemelerini kontrol edebilir, takip edebilirsiniz. E, Type-C bağlantılı olduğu için e, Powerbolt e, pillerle de uyumlu bir makine aynı zamanda. E, benim Flux Max deneyimim şöyle oldu. Ben daha yumuşak makinelere alıştığım için, yani düşük stroke'lu makinelere alıştığım için, e, bunda da tabii ki stroke düşük olabiliyor ama daha güçlü bir makine. Yani mekanik yapısıyla alakalı bir durum bu. E, Flux Max'e alışırken biraz daha el tekniğimi değiştirmek zorunda kaldım. Tabii ki herkesin tarzına göre e, şekil alabilen bir makine. Ama Flux Max kullanırken ben vuruşlarımı biraz daha uzun, biraz daha e, smooth tutmaya çalıştım. E, bunu yaptığımda makinenin bana hizmet edebildiğini gördüm. Aynı zamanda dolumlarda çok iyi. Gölge atarken de biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yani çok hata kabul eden bir makine değil açıkçası. Yani Black and Grey veya e, renkli realizm yapıyorsanız bence biçilmiş kaftan. Fakat sadece siyah beyaz çalışıyorsanız biraz tehlikeli olabilir. Flux Max gerçekten parasını hak eden makineler arasında kesinlikle. Bir fiyat performans ürünü müdür? Hayır. Bence e, hakkını e, sanatçıdan alan bir ürün. Onun dışında Flux Max'i e, tedarik etmek isterseniz Türkiye'nin tek distribütörü Panormos Tattoo'dan e, ve e, dövme malzeme nokta com'dan tedarik edebilirsiniz. Şimdi bir sonraki ürüne geçebiliriz. Şimdi sırada arkadaşlar World Famous'ın beşli shading seti var. İçerisinde altı tüp bulunuyor ve bunlardan beşi tonlarımız, bir tanesi de shading solüsyonumuz. Siyah beyaz yapan arkadaşlara şiddetle öneriyorum. Deride bıraktığı böyle hafif kahverengi bir doku var. Ona bayılıyorum ben. Yani çok keyifle kullanıyorum. Hazır ton kullanmanın bir de şöyle bir faydası var. Kendimiz de tabii ki solüsyonla açabiliriz tonlarımızı ama hazır ton kullandığımızda açık bir gölge, açık soft bir gölge yapmak istiyorsak daha az risk teşkil ediyor. Yani iğnenin ucunda hep aynı tonun olduğunu bilmek güven verici. E, deri üzerinde daha kontrollü ve daha cesur olmamızı sağlıyor diye düşünüyorum. E, World Famous'ın bu serisi de e, bence bunun için biçilmiş kaftan. Ben severek kullanıyorum. Ya biz mesela dolumlarda e, Böyle dolumu yaptıktan sonra kömür gibi görmek isteriz orayı. Yani bu tabii ki e, iğne tekniğiyle de ala- alakalı bir şey ama e, bunun yüzde ellisini de aslında boya oluşturuyor. Ve bu e, shading setinin e, koyusu gerçekten çok koyu ve beni tatmin eden bir koyuluk oranında. Onun için çok seviyorum ve ara tonları çok geniş. E, ara tonları kullanırken de kontrastı e, düzgün sağlayabildiğimi düşünüyorum. E, onun için bence başarılı bir set. Herkese tavsiye ederim. Evet, şimdi bir sonraki ürünü inceleyelim. Şimdi karşımızda yine World Famous'ın e, Monochrome seti var. Black and Grey çalışmak isteyenler için başarılı bir set. E, hafif mavi tonlarıyla e, deri üzerindeki kızarıklığı aslında e, süspanse eden bir tadı da var aynı zamanda. Black and Grey sanatçılarının hepsi tabii ki deriyi doyurarak e, gri dövmeler yapmıyorlar. E, gölge atarak, e, siyah beyaza biraz gri katarak farklı bir tat da yakalana-, yakalanabilir. E, bunun için de bence çok başarılı. Eğer deriyi pek ederek, e, dövme yapmak isterseniz, yani doyurarak, e, deriyi tam gri görmek isterseniz, bunun için de bence o tekniğe de uyumlu bir boya seti diye düşünüyorum. E, yine, e, siyah beyaz yapanlar için bir set tanıtmıştık. E, bu monokrom setinde de, e, aralık bence çok geniş ve, e, çok tatmin edici, e, bütün tonlar. Ve birbiriyle çok kolaylıkla, e, kaynaşabilecek tonlar bunlar. Belki, e, tarza göre, üsluba göre bazılarını seyreltebilirsiniz potanın içerisinde. Solüsyon kullanabilirsiniz. E, bu konuda çok başarılı, açılmaya da, yani solüsyonla açılmaya da müsait tonlar bence. E, ben de kendim severek kullanıyorum yani bu tonları. Bunu da tavsiye ederim. Evet, monokrom setimiz de bu şekilde. Diğer ürüne geçebiliriz. Evet, şimdi yanımızda Mast Pro serisinden üç kutu iğnemiz var. Ee, Mast, Mast'ın iğnelerini çok seviyorum çünkü, e, aynı zamanda benim maki-, kullandığım makineyle de çok uyumlu. Seans içerisinde saatler geçse de iğne ucu, e, körelmeden yüksek performansla iyi bir seans sağlayabiliyor. Bunu seviyorum. on iki kodlu yedi R S. Yani küçük alanlarda, e, dolumlar yapabiliriz. E, old school'da, e, kullanabileceğimiz iyi bir liner, e, iğne.
Ee, onun dışında sekiz kodlu üç numara bir iğne var. Mikro realizm yapmak isteyenler için harika bir iğne. Çünkü eğer makineniz tabii çok sert değilse yumuşak bir makineyle bile sekiz kodlu üçü alıp istediğiniz gibi whip shading yapabilirsiniz. O konuda bence çok başarılı. Burada da en sevdiğim var. on kodlu yirmi yedi Magnum. Ben daha böyle büyük gölge geçişleri, büyük dolumlar yaptığım için biraz daha ebat olarak büyük çalışıyorum. Dolumlarda çok işime yarıyor. Böyle büyük flat gölge geçişlerinde de çok işimi görüyor. Böyle sağ kolum gibi bir şey aslında yani bu yine benim. Çok seviyorum. Yani herhangi bir tarzda, herhangi bir üslupta ne yapıyorsanız yapın, renkli e, yapıyorsanız da hiç fark etmez. Ben siyah beyazcı olduğum için tabii en çok bildiğim şeyi anlatmaya çalışıyorum ama e, renkli realizmde, old school'da vesairede bence e, inanılmaz bir iğne. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Özellikle Mast Pro serisini çok seviyorum ve severek kullanıyorum. E, umarım siz de seversiniz. E, Mast Pro serisi aslında yeni başlayanlar için de uyumlu. Yani profesyonel dövme uygulayıcıları için tasarlanmış bir iğne tabii ki. E, yeni başlayanlar da kullanabilir. Genel olarak yeni başlayanlara e, makine tavsiyeleri vermeyi daha doğru buluyorum. Çünkü e, aslında şöyle, işte ben elektro gitar çalmak istiyorum ama beni klasik gitarla başlatıyorlar. Böyle bir şey değil bu. Elektro gitar çalmak istersen elektro gitar satın alırsın. Durum böyle. Onun için e, malzemenin her zaman en iyisini kullanmak en iyi performansla en iyi işi yaptırır. E, tabii ki bunun akabinde bir e, teknik arayışı, e, üslup arayışı, e, bir emeği olacaktır, bir çalışma e, süreci olacaktır. Herkesin buna ihtiyacı var ve tabii ki bunun üzerine herkesin çok daha işini iyi çıkartabileceği malzemelere ihtiyacı var. O malzemeleri de zaten bugün tanıtmış olduk. Bunun için teşekkürler. Arkadaşlar bugün yanımızda World Famous'ın e, monokrom ve shading seti vardı. Flux Max, e, F K Irons'ı ve Mast Pro'nun iğnelerini tanıttık. Umarım sizin için e, faydalı bir video olmuştur. E, bu video size yardımcı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.